Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kiminle mi birlikteyim?
Arkadaşlar
Kadircan Karabey.
bir tabut düşün, içinde ben, içimde sen.
Bugün size nereye tanıtacağız? Gel bakalım. Gel Kadir'cim, bebeğim gel. Gel kardeşim, can dostum. Bugün Yalova'ya geldik. Yalova Erikli Şelalesi'ne.
Nereye gidiyoruz?
Şu an kamp...
Yalova'ya diyeceğiz öyle.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Nereye?
Yalova diyeceksin. Nereye gidiyoruz?
Yalova'ya.
O zaman sus ve Yalova'ya devam et.
Tamam. <laughs> Kamp yaptığımız yere doğru ilerliyoruz şu an kardeşimle.
Hiç konuşamıyorsun.
Aga gerçekten.
Diyeceksin ki bak şimdi.
Sen bir konuş bakayım. Nasıl konuşuluyor? Aga elini şeyden çek.
Arkadaşlar bugün Yalova'ya.
Bozdun. Her şeyi bozdun ya.
Arkadaşlar Yalova'ya geldik. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün <laughs> Yalova'ya kamp yapmaya geldik. Kamp alanımızda bir gece kaldık. Kalamadık doğrusu o da.
Üşüdük. Çok üşüdük.
Çok üşüdük, çok üşüdük. Onlar da <laughs> bakın.
<laughs> Dudaklarım mosmor oldu. <laughs> Soğuktan oğlum harbi buz gibi.
Ondan
Oo, mor olmuşum.
sonra birazcık yürüyelim dedik.
Yeni kanal açtım, bu ilk videom.
<laughs> Evet, size yeni kanal açtı. Bu da ilk videosu.
Evet, ben artık vlogger'ım.
Artık o vlogger. Herkes ayağından kalsın oğlum.
Hayatımı merak edenler baksın, 3-5 kişi çıkar umarım. <laughs>
Ondan sonra işte geldik.
Oh tamam, video durdur, yeter lan.
Çadırımıza gidiyoruz. Şimdi çadırımızı da
Görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. Burası şelalenin sadece gelgit akıntısı.
<laughs>
Bizim kaldığımız çadır en güzel çadır şurada, tek mavi.
göz bekle. Şu.
Aga yap da kalite bozulsun. Ben böyle şeyle sinir oluyorum. Dedik ki Yalova'da nerede kamp yapabiliriz? Koca Bursa'da kamp yeri bitti.
Ananı satayım. Ona lan.
Bu çok değişik bir böcek. Buradan giriyormuş. Kolum nerede?
Ananı satayım. Oradan geldi lan harbi.
Harbi.
Seni.
Ben, salak, ben korktum mu zannediyorsun? Mal. Benim babam kalite şeyi.
Sen çıkıyorsun salak. Gel böyle gel.
Lan
Ya aga çok bence videolarını en maksimum 5 dakika tut bu arada.
aynen tamam. Maksimum 3 dakika tutacağım.
O yol var ya, adamı ölüme götürür.
Gece çıktık gece.
Cenabetseniz yola çıkmayın aga.
Gece çıktık geldik. <laughs> Ya, ne yapıyorsun ya? Of. İnsanları uyandıracağız.
Tamam tamam tamam. İnsanlar var burada.
<laughs>
Uyuyorlar uyuyorlar.
Of tamam. Daha sonrasında çıktık yola, bulduk burayı. Yalova Erikli Şelalesi'ne geldik. Ama nasıl geldik?
Asıl orası işte.
Konu sende. Konu sende lütfen.
Bu kampı şöyle bulmamızı istedi. İsmail Usta'nın, İsmail abinin yerinden 500 metre sonra sola döneceksiniz.
Abinin yeri.
Bir saat gece 12 tabi. Dağ yolu. Ben Allah belamı versin şey düşündüm yani. Hani karşımızı keserler, meserler, bizi döverler, doğrarlar. Sonra dedim ki ben hayırdır yani.
Bir insan kulu yoktu etrafta. Ben
Bizim haricimizde kimse yoktu. Dağ yolu lan bildiğin kimse yok yani.
ama nasıl biliyor musun daha yolu?
Bir yol burada, bir yol yok.
Yılan gibi yılan.
Bir yol.
<laughs> Öbür yolu yok, unutmuşlar.
Yani iki araba nasıl sığacak?
Ondan sonra bu İsmail abinin yerini geçtik.
O yolu göstereceğiz size.
Aynen. Sonra sola girdik. Ulan sola girdik, tekrar yol ikiye ayrılıyor. Bir sol var, bir sağ var. Sağa girelim dedik. Sağa bir girdik. Bildiğin terk edilmiş kasaba. Saat gece 12. Kimse yok.
Ne yazdığını da oku. Ne yazdığını da göstersek takipçilerimize.
Işıklandırma yok. Orada da bir aynen onu gösterelim. Onu kesin göster. İnip çekelim yani.
<laughs>
Gecenin 12'sinde gördüğümüz yazının sadece bir kısmını okuyabildim. Orada da şu yazıyordu. Yakınlarınıza mutlaka haber verin. Üstte de bir paragraf var.
Ama servis yok.
Ha, servis yok.
Telefon çekmiyor. Şu anda telefon çekmiyor.
Şu an çekmiyor mesela. O bir şey yazıyor, yakınlarınıza haber ver.
Ama normalde cumartesi gecesi 1000'e yakın insan oluyormuş burada.
300'e yakın binde. 300.
1000'den 700 çıkar.
300.
300'e yakın insan oluyormuş.
Öyle ve ondan sonra gece uyuyamadık. Dedik ki bir arabaya gidelim.
Ah.
Tofaş. Arabaya gittik. Arabanın alarmları birden çalmaya başladı kapıyı açınca.
Nasıl çalmaya başladı? Bir dakika. Açız. <laughs> İki tane normalde püsküvit var paket olarak. Ama biz yemişiz yani yedik. Yine böcek burada geldi ya.
Amına sikeyim.
<laughs>
Amına sikeyim. Götüme kondu.
Hayır, orada orada. Sakin ol.
Sakin ol dedikten sonra. Vallahi bana kondu.
Dur.
Yemin ediyorum bana kondu kanka.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Orada orada. Ne?
Amına sikeyim çocuğu. Hep buraları koy var ya, buralar çok.
Aga bu kim ya?
Aga öldüreyim mi? Allah'ın bir canlısı.
Öldürme, öldürme, öl. Oğlum bu başka bir şey. Dur dur anlatalım gel.
Neyse neyse. Amına sikeyim.
Bundan <laughs> Kadir ayağım.
Zaten şu an
Vallahi tamam, senin mekanın, senin gidiyoruz. Kadir al telefonu. Arkadaşlar arı istilasına uğradık.
arı değil oğlum.
<laughs> Bir tanesi arı, bir tanesi başka bir şey.
O nedir biliyor musunuz? Siyah böcek. Siyah böcek istilası.
İki tane vardı işte oğlum.
Evet.
Diğeri arı işte.
Ha onu gör.
Zzzz yapıyor.
Ona lan. <laughs>
<laughs> Daha sonra ben kapıyı can havliyle açmamla araba ötmeye başladı. O anda da uzaktan kumanda bozulmaz mı? Araba nasıl ötüyor? Bak şimdi çadırları da göstereceğim size bak. Burada bir ton insan var böyle. Çok da insan yokmuş Kadir. <laughs> Neyse çok insan yani var, insan vardı. Araba ötüyor sabahın 5.30-6. Ama nasıl ötüyor var ya, durmuyor. Daha sonra dedim ki kapanmıyor kapanmıyor. Şeyi bir açtım, kaput mu olur?
Aynen.
Kaputu bir açtım. Alarm şeyi.
Düzgün tut kanka şunu şeyi.
Alarm şeyi. Alarm ne olur? Kablosu.
Kablosu. O
Ben bu bantlıydı Allah'tan. Bantını söktüm. Elektrik bantını. Alarm şeyini bir açtım.
ama şöyle bir durum var. Sabahın 5.30'u ve deli gibi insanlar uyuyor zaten.
Sustu.
Gece 3'te falan uyudu insanlar. Deli gibi arabanın alarmı çalıyor ve 2-3 kişi çıktı çadırdan bize bak.
Şimdi size çadırımızı göstereceğiz.
Bu.
Şu bizim çadır.
Tamam, evimize dikkat et.
Çadır bozuldu.
<laughs>
Arkadaşlar çadır. Ters çevirsene kamerayı.
Dur geliyorum, bekle. Oğlum evimi yıktı. Evim ocağımı batırdın. Evim ocağımı batırdın. Aga ne yaptın ya?
Ev bozuldu ya. Ben çatı katına çıktım.
Annemle babamın çadırı bu. Oh, evimizi tamir etti. Bu konuşamadım.
Arkadaşlar eğer kampa geliyorsunuz hem yaparım.
Yani kendisi diyor ki hem bozarım hem yaparım.
Hem bozarım hem yaparım.
Yani gerçekten ortam kamp yapmaya çok müsait.
Çok var.
Gelmek isterseniz eğer tekrar söylüyorum. Sen söyle Kadir.
Aga çık oradan, yanlış anlarlar.
Tamam sen söyle.
Gelin çıkın çıkın gelin aga. Güzel yer.
Neresi burası işte?
Kamp.
<laughs> Erikli Şelalesi. Şelaleyi göremedik ya.
Şelaleyi göremedik. Ben ona takıldım işte. Kamerayı şunu kesinlikle gösterelim. Ama ters çevir kamerayı.
Ya ters çevirmeyeceğim, elinle göster.
Şurası.
Orada Kadir korktuğu için gitmedik çünkü yüksek.
Çok yüksekte.
Bir de internet çekmiyordu orada. Gece çok soğuk olduğu için bayağı bir böyle uzun kollarla falan uyuduk. Sabah gerçekten ama çok güzel. Ne çok böyle terletiyor ne de çok üşütüyor.
Ben terledim de üşüdüm de.
Sen terledin mi?
Terledim.
O <laughs> terlemiş hale geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bütün her şey çok korkunç.
Ne yaşayacaklarından habersiz.
Sakın gelmeyin. Her an zombi istilasına uğrayabiliriz. Abi korkunçtu ya. Gecenin 12'sinde buradan ve tek başınasınız bilmem ne. Korkunç yani hani.
Burası sabah bile böyle korkutucu <laughs> gözükürken
Ya sabah biraz daha tatlı hani. Sabah birazcık daha tatlı ama gece burası karanlıkken.
gece siz düşünün. Zifiri karanlık yani aşırı. Bir de tek araba siz olduğunuzu düşünün. Gerçekten korktuk. Şimdi geri dönüyoruz. Kahvaltı falan yapacağız. Daha sonra sahilde denize gireceğiz. Daha sonra ise Bursa'da, Görükle'de evimize gideceğiz.
Artık gidelim mümkünse.
Artık ev yani ev. Anladın mı?
Ama çok güzel yerler.
Evet arkadaşlar, eve gitmeden önce. Baksana yakıştı maske bana. Yakışmış mı?
Arkadaşlar ben denize inerdim.
Oğlum gayet güzel oldu mu?
Ne?
Pandemiden dolayı maske takıyoruz ama yüzlerce insanın bulunduğu sahile gidiyoruz.
Nasıl köpek lan? Şekle bak.
Seninle ilk defa denize gideceğiz.
Ha ne oldu? Sıkıntı mı var?
Yo.
Aman.
Ya şunu tut bakayım. Şunu tut. Bandanam düşüyor. Ayağımda bandana var, göstersene.
Eve gitmeden önce bir deniz yapalım dedik. O yüzden Küçük Kumlu'ya geldik. Küçük Kumlu'yu çok övmeyeceğim.
Çünkü küçük.
<laughs> Neyse biz denize gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar deniz maceramız sona erdi. Kadir arkadaşımız deniz analarından korktuğu için giremedi denize.